Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün futbol oynuyoruz. Yeni gelenlere bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kampanya bitti herhalde arkadaşlar. Yeni kampanya geldi büyük ihtimalle. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Girdik. Ve bugün bedava sözleşme verecekler arkadaşlar. Epic yerden. Bu zaten gelmişti çok önceden ama 300 kişilik 300 kişi var. 300 kişi. 300 kişi de çok fazla. He, 7 tane falan epic var. Ama ben zaten açmıyorum. Aldık gelen kutusundakileri. Hemen bakalım. Bunlar gelmiş. Bir tane buradan Dortmund paketi geldi. Hatta Dortmund'da sözleşme imzaladı büyük ihtimalle. Konami. Açtık. Süle geldi. Zaten çok da işime yarayacak isimler yoktu. Lig paketi. İyi kişiler var. Vinicius. Bunlar eski zaten. Ama 33 kişi var. Yani biraz zor çıkarırız. Buradan sözleşme imzalayacağız. Aynı kişiler. Hediye verilenlerden. Ben Cannavaro'yu alacağım büyük ihtimalle. Cannavaro'yu alacağım. Ve bu geldi arkadaşlar. Bundan istediğimizi alabileceğiz. Bu kadar. Hemen bakalım alalım. Saka alacağım. Zaten çok da işimize yaramıyor. Saka'yı aldım. Hemen görevlere gidelim. Zaten 2026'ya çok az kaldı eFootball 2026'ya. Dur. İnternet gitti arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Aa, yine mi gidiyor? Çok fazla kişi var arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim. Tekrar dene diyelim. Ben durduracağım. Arkadaşlar geldim. Mi? Delireceğim.
Arkadaşlar biraz bir bekleyelim. Herkes oyunda olduğu için arkadaşlar öyle olabiliyor. Durayım ben. Şükürler olsun. Açıldı. Arkadaşlar açıldı. Şükürler olsun alabildik. Böyle etkinlikler var. Tamamdır. Dortmund etkinliği var. Böyle. Patrick Vieira gelmiş arkadaşlar. Takas edebilir yani GP mağazasına. Hemen alalım. Ben Cannavaro'yu alacağım. Büyük ihtimalle. Acaba hangisini alsam? Belki de Gareth Bale'i alabilirim. Bir bakayım. Kadromda nasıl oyuncular var. Sağ kanata atabilirim. Koyabilirim yani. Ya da şöyle falan da yapıp da koyabilirim. Ben Gareth Bale'i alacağım. Hatta bombacı. Bombacı olduğu için alacağım. Yoksa belki almazdım. Gareth Bale'i aldım. Artık yani Cannavaro'yu falan da alamam. Aldık gitti. Kaka'yı almadım. Öylesine. Çünkü Kaka çok da iyi değil. De büyük ihtimalle yedeklerde olurdu. Yetti. Şimdi yüzlük koydum. Böyle. Bombacı. Ben denerim. Arkadaşlar. Hemen gol olduğunu da yapalım.
Evet. Ben buraya vuruyorum genellikle. Oraya atladı ama yetişemedi. İlerle dedim. Ve yarın büyük ihtimalle Drogba iki tane alabilirim. Açma hakkı alabilirim iki tane Drogba'dan ama hiç umurumda değil çünkü. Bende iki tane Drogba var. Ya. Heh, aldı. Hemen etkinlikleri bakalım. Ligime bakalım. Ligime kaç gündür bakmamıştım. Messi, Hakimi, Pickford, Rijkaard falan ver gelmiş. Yani Rijkaard. Ben diyemiyorum arkadaşlar. Böyle etkinlikler. Şu şey lig paketi. Bu gol etkinliği herhalde. Bu da Dortmund etkinliği. Ben bunları yaparım arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.